2020 Duster aracımıza vinç takacağız. Nasıl takıldığını gösteriyoruz. Bunları detaylıca dışarıya çıkartınca daha da detaylı bir şekilde anlatacağım. Tampon demirini sonradan aldık. Kendi orijinalini kesmedik. Daha sonra satmak istediğimizde sökelim. Kendi orijinal parçalarını kullanabilelim diye. Bu şekilde kesiyoruz. Mecburen kesiyoruz. Montajı yaparken göreceksiniz zaten.
Savaş geliyor, iyi bir savaş geliyor vallahi. Dönmez değil mi? Dönmez değil mi şöyle? Hani ya. Ha, altta burada varmış, tamam. Hayır, tamam.
Bu da sökme tamponumuz. Bunun bağlantısını doğru düz göstermemişler. Şu direkt artıya giriyor akünün. Şurası da direkt aküden gelen şase. Şunlar zaten kırmızı kırmızıya, sarı sarıya, siyah siyaha bağlanıyor. Başka bir şey yok. Şunu da zaten direkt şaseye bağlıyoruz yine. Tekrar ediyorum. Şase artı, yani aküden gelen. Bunun araya şartel girmeniz gerekiyor. Şartel girerseniz daha iyi olur. Sürekli üzerinde akım kalmaz. Şarteli bağlantıyı da göstereceğim zaten. Şarteli de buraya bağladık. Bu normalde çıkıyor. Takıyoruz. 10 pozisyonuna getirdiğimizde kumandasından bastığımızda ya da direkt joystick var, joystick'in bastığımızda sistem çalışmaya başlıyor. Bunu mutlaka koyun. Bunu koymazsanız dediğim gibi sıkıntı olabiliyor. En azından arada bir sigorta görevi görüyor. Buradan akımı direkt kesebiliyorsunuz. Lazım olduğunda açıyorsunuz. Lazım olmadığında da çıkartıyorsunuz. Bunun bağlantısını da şu aküden gelen aküye bağladık. Direkt akünün içinden geliyor. Şuradan Tam şuranın arkasında boşluk var. Gözüküyor mu bilmiyorum ama yani bir tanesi bir tarafına aşağıdan vincin üzerinden gelen de bir tarafa bağladım mı bitiyor zaten, bu kadar. En uygun yer burası. Buranın altında bir boşluk var. Yuvarlak. Buraya çok güzel. Sadece şu parçayı kesiyorsunuz. Yuvarlak bir şekilde. Kestikten sonra oturtuyorsunuz. Bitiyor. Bu kadar.